Doğumda kadın haklarının neler olduğundan bahsetmeden önce aslında doğumda kadın haklarını neden savunduğumuzu hatırlamakta fayda var. Doğumda kadın haklarını savunulması yeni bir şey. Çünkü aslında elbette sağlık kuruluşlarına başvuran herkesin hasta hakları adı altında hakları gözetiliyor. Hasta hakları da tabii ki insan hakları, temel insan haklarından yola çıkılarak belirleniyor. Hastaneye doğum için ya da gebelik muayeneleri için ya da daha sonrasında bebek bakımı için başvuran annelerin, babaların da elbette hastaneye başvuran diğer hastalar gibi hakları var. Fakat burada gözden kaçırılan çok küçük bir nokta ama çok önemli bir nokta, bu annenin, babanın ve bebeğin hasta olmaması. Doğum doğal bir fizyolojik süreç olarak kabul ediliyor ve aslında bunun için sadece medikal desteğe ihtiyacımız olduğu için sağlık kuruluşlarına başvuruyoruz. Ve burada insanların hakları elbette gözetiliyor ve gereken yapılıyor. Fakat burada doğumda bazı ihtiyaçların daha öncelikli olduğunu ve hasta haklarında da mahremiyete saygı duyulması, bilgi alma ve tercih yapma hakkı gibi ortak haklar var. Fakat doğumun ilerleyişini kolaylaştırmak için ve hatta mümkün kılabilmek için, doğumun hormonlarının doğru bir şekilde çalışabilmesi için bu haklara sahip çıkılması gerektiğini savunuyoruz. Doğumdaki haklara sahip çıktığımızda aynı zamanda bebeğin haklarına da sahip çıkmış oluyoruz. Yalnızca kadınların ve partnerlerinin değil, bebeklerin haklarını da korumuş oluyoruz. Çünkü her bebek bu dünyadaki ilk dakikalarını, ilk saatlerini, bu dünyadaki ilk gününü nazik ve şefkatli bir şekilde geçirmeyi hak eder. O karanlık, güvenli ortamdan çıkıp dünyaya geldiğinde dünyanın da güvenli bir yer olabileceğini görmeyi, duyumsamayı hak eder. Çünkü bebekler, biz onlara evet canım güvendesin dediğimizde bizim ne dediğimizi anlamazlar. Ama bizim o yumuşak ses tonumuzu, bizim o yumuşak bakışlarımızı, henüz daha hiç bilmedikleri o ilkel iletişim yoluyla bizim ifadelerimizi anlarlar. Ve onları dünyaya nazikçe karşılamamız demek, onun hayatının ilk yıllarını ve dolayısıyla ilerleyen yıllarında kolaylaştırmamız demek. Ve sadece kolaylaştırmış da olmuyoruz, bebeklerin haklarına da sahip çıkmış oluyoruz doğumda kadın haklarına sahip çıktığımız zaman. Doğumdaki haklarımızı da aslında 6 temel başlık altında özetleyebiliyoruz. Hala geliştirilmeye açık başlıklar elbette bunlar. Ama öncelikle güvenlik hakkı diyoruz. Çünkü bir kadının doğum yapabilmesi için, herhangi bir memelinin aslında doğum yapabilmesi için öncelikli ihtiyacı güvenlik. Aslında bakacak olduğumuzda sinir sistemi bizimki gibi çalışan memelilerin hayatta kalabilmesi için öncelikli ihtiyacı ve bütün fizyolojik işlevlerinin yerine getirilebilmesi için güvenliğe ihtiyacı var. Bu güvenlik Evet, belki eski çağlarda etrafta yırtıcı bir hayvanın olmaması demekti. Belki kötü hava koşullarının hayati tehlike oluşturmaması demekti. Fakat bugün güvende olmak dediğimizde aklımıza başka şeyler de geliyor. Daha basit, daha gündelik şeyler geliyor. Mesela herhangi bir fiziksel tehdit olmasa bile odanın kapısı fazlaca açılıp kapandığı için bir gebenin güvenlik hissi bundan zarar görebiliyor ve dolayısıyla salgıladığı hormonlar da etkilenebiliyor. Bu yüzden güvenlik hissi doğumda en öncelikli savunduğumuz haklardan biri. Her gebe, her kadın doğumda kendini güvende hissetmeyi hak eder. Güvenli bir ortamı hak eder. Bu onun sadece sağlıklı bir şekilde doğum yapabilmesi için değil, insan haklarına saygılı bir şekilde doğum yapabilmesi için ve muamele görebilmesi için önemli bir hak. Mahremiyet de öyle. Tıpkı güvenlik gibi önceliklendirmemiz gereken haklardan biri. Çünkü bu da aslında hasta hakları yönetmeliğinde ülkemizde de korunan bir haktır. Hastanın mahremiyeti hakkı. Bu hem kendisiyle ilgili bilgilerin ulu orta konuşulmamasından tutun da yalnız kalmak istediğinde yalnız kalabilmesi ya da birinden destek almak istediğinde destek alabilmesi gibi hakları içerir aslında mahremiyet hakkı ve yine doğumun sağlıklı ve güvenli bir şekilde ilerleyebilmesi için ihtiyaç duyduğumuz şartlardan biridir. Bir kadının eğer mahremiyeti zedelenirse doğum sürecinde bu hem onda korku hissi yaratacağı için, güvensizlik hissi yaratacağı için doğumun gidişatını etkileyecektir. Hem de kadın kendini rahatça bırakamadığı için o sürece teslim olmakta zorlanabilecektir. Diğer haklardan bahsederken de konu sık sık güvenliğe gelecek. Aslında doğumda kadın haklarını konuşuyorsak konu hep güvenliğe gelecek. Ki bilgi alma hakkı da aslında yine kişinin kendini güvende hissetmesiyle alakalı. Doğru bir şekilde bilgilendirilmeye hakkımız var. Uygulanacak prosedürlerle ilgili, bedenimizde neler olup bittiğiyle ilgili ve neler yapabileceğimizle ilgili. Bununla ilgili doktorumuzla, ebemizle ya da hastane yönetimiyle konuşmak istediğimizde herhangi bir sorumuz olduğunda ihtiyacımız olan bilgiyi almaya hakkımız var. Aynı şekilde hamilelik sürecinde de her şeyin yolunda olup olmadığını bilmenin yanı sıra seçeneklerimizi de bilmemiz önem taşır. Bu da bizi tercih yapma hakkına getirir. Yeterince bilgilenip kendimizi güvende hissettikten sonra artık tercih yapabilecek kadar güçlenmiş oluruz. Bu demek değil ki doğumda canımız ne istiyorsa öyle olsun, öyle olmasını tercih edebilelim. Tabii ki doğum da tıpkı hayatın ta kendisi gibi beklenmedik sürprizlerle dolu olabilir. Önceden planlanması hemen hemen hiçbir zaman mümkün olmaz. Doğumla ilgili ancak bir fikrimiz ve hazırlığımız olabilir. Fakat tercihlerimiz yine de olabilir.
Örneğin rutin uygulamalar bize güvende hissettirmiyorsa ve mümkün olduğunca doğal bir doğum deneyimlemek istiyorsak, bunu tercih ediyorsak, bu tercihimizi bu şekilde doğum ekibimize bildirebilmeli ve o güven ilişkisi kurulduktan sonra gerçekten de gerekmedikçe herhangi bir rutin müdahalenin uygulanmamasını talep edebiliriz. Çünkü buna hakkımız var. Fakat bu güven ilişkisi o kadar çok önem taşır ki bizim tercihlerimiz ne olursa olsun, dediğim gibi beklenmedik şeyler olabilir. Doğumda her şey her zaman istediğimiz gibi gitmeyebilir. O zaman bir müdahale uygulanması gerektiğinde biz de doktorumuza güvenebiliriz. Diyebiliriz ki evet, şu anda işte epidural, sezaryen ya da epizyotomi, her neyse orada uygulanması gereken şey. Bu benim ve bebeğimin hayatını kurtarmak için, bu doğumun gidişatını mümkün kılabilmek için uygulanan bir müdahale deyip sürece yine teslim olabiliriz. Çünkü hiçbir zaman derdimiz doğal doğum olsun, mutlaka müdahalesiz olsun her şey değil. Müdahaleler doğru şekilde kullanıldığında hayat kurtaran harika teknolojiler. Fakat rutin olarak uygulandıklarında doğumun gidişatını desteklemekten çok annenin hissiyatına zarar verebiliyorlar. Bu yüzden tercih yapma hakkımızı bilip kullanabilmemiz için de öncelikle doktorumuzla bir güven ilişkisi oluşturabilmemiz gerekiyor. Doğumda destek almak da en temel haklarımızdan biri. Bu aslında hem hamilelikte hem doğumda hem de doğum sonrasında kaliteli destek alabilme hakkımızı ifade ediyor. Peki bu desteği nasıl alacağız? Aslında elbette ki doktorlar ve ebeler ve sağlık kuruluşlarında görüştüğümüz kişiler bizi desteklemek için bize bu sağlık hizmetini veriyorlar. Fakat ekstra bir desteğe ihtiyaç duyarsak bunu talep edebilmeyi hem öğrenmemiz gerekir kendi iyiliğimiz için. Yani bu komşunuzdan basit bir destek istemek olabilir ya da annenizden akşam uğrayıp biraz yanınızda oturmasını istemek olabilir ya da bir arkadaşınızdan bir çorba yapıp getirsene gibi bir talep olabilir. Bu tür destek ihtiyaçlarımızın farkında olmak hem süreçte kendimizi daha güçlü hissetmemize yardımcı olacak hem de aslında yüzyıllardır bu şekilde devam eden bir şeyi doğru şekilde yapmış olacağız. Çünkü eskiden beri kadınlar hem hamileliklerinde hem doğumlarında hem de sonrasında toplumdaki diğer bilgili ve tecrübeli kadınlardan destek alıyorlardı. Hasta haklarında mahremiyet hakkına dahil olarak gösterilen şeylerden biri de destek alma hakkı, yanında bir destekçiyi bulundurabilme hakkı. Günümüzde maalesef devlet hastanelerinde ve bazı özel hastanelerde de yanınızda eşiniz de dahil olmak üzere bir destekçiyle birlikte doğuma girmeniz mümkün olmayabiliyor. Bunun bir hak ihlali olduğu görüşündeyiz ve bu hakkımızı daha fazla talep edebilmemiz gerektiğini düşünüyoruz.
Ve son olarak da eğitim alma hakkından bahsediyoruz. Çünkü aslında artık doğuma hazırlık eğitimleri konusunda akademik olarak da çok geliştirildi eğitim içerikleri ve gebelerin ve eşlerinin ne tür bir bilgiye ihtiyaç duyabileceği ve doğum öncesinde alınan bu tür eğitimlerin hem doğuma hem de daha sonraki ebeveynlik deneyimine ne tür katkıları olduğuna dair elimizde birçok kanıt var. Bu yüzden bu da iyi bir doğuma hazırlık eğitimi alabilmeyi bir hak meselesi haline getiriyor. Herkes tarafından ulaşılabilir, herkese hitap eden, toplumun her kesiminden anneye ve babaya hitap eden doğuma hazırlık eğitimlerinin yaygınlaşması ve daha ulaşılabilir olması gerekiyor. Çünkü biz doğuma hazırlanabildiğimiz zaman, doğuma bir uzman eşliğinde hazırlanabildiğimiz zaman, o zaman hem haklarımıza sahip çıkılması ve haklarımızın gözetilmesi daha mümkün hale geliyor. Hem de doğum deneyiminin içerisinde kendimizi daha rahat hissedebiliyoruz ve o doğumdan daha tatmin olmuş bir şekilde ayrılabiliyoruz. Sonuç ne olursa olsun.